Günaydın Demet Hanım. Bugün sabahleyin erkenden geldim. İşte burada yemlerini verdiğimiz kapları, suları. İşte gördüğün zaman burada göreceksin. Senin kedin uyuyor işte burada böyle. Değil mi? Ne yapıyorsun? Demet ablana selam söyleyecek misin? Selam söyle ki o da içi rahat ede. Büyüdü mü diyor. Büyüdü tabii. Değil mi? Adını da bilmiyorum ama işte böyle bak. Ha. Ha. Sevgi gösterisi yapıyor işte. Sevgi gösterişi bu. Değil mi? Mama vereceğim. Yiyeceksin değil mi? Ha, haydi bakayım. Şöyle bir kalk da bir etrafı bir bak. Nereye gidiyor ha? İşte gidiyor. Kendi kendine. Ha? Evi kendinin evi. Buraları geziyor, yürüyor işte. Durumu bundan ibaret. Hoşça kal.